Merhaba, bu videoda Tanrı'nın varlığını kanıtlamaya dair ortaya atılmış argümanlardan bahsedeceğim. Hazırsanız, tasarım argümanından başlayalım. Tasarım argümanı. Evrenin muazzam bir yapıya sahip olduğunu ve bu yapının kesinlikle bir mimarı olduğunu düşünür. Tasarım argümanı, yalnızca tek bir tanrının olduğunu savunur ve çok tanrıcılığı reddeder. Her şeyin bir tanrı tarafından harika bir dengede tasarlandığını savunur. Bu düşünceleri desteklemek için ise en ünlü örnek saat örneğidir. Saat örneği bize şunu söyler, nasıl bir saate baktığımızda onun bir saatçi tarafından tasarlandığını söyleyebiliyorsak, buna benzer biçimde, göze baktığımızda da onun bir tür ilahi saatçi tarafından tasarlanıyor olduğunu söyleyebilmeliyiz. Evrenin muazzam bir dengede olduğundan bahsederken hataya hiç yer vermezler ve Tanrı'nın evreni kuşkuya yer bırakmayacak şekilde tasarlanmış olduğuna inanırlar. Hassas ayar argümanı. Tasarım argümanının başka bir biçimi olan antropik ilkeyi savunurlar. Antropik ilke, dünyanın, insanın yaşaması için uygun bir yer olma olasılığının çok düşük olduğunu ve bunun ancak bir ilahi bir mimarın işi olacağını söyler. Hassas ayar argümanı bize evrenin tesadüf ile açıklanamaz bir dengeye sahip olduğuna ve arkasında bir bilincin olduğuna inanılır. Tanrı'nın maddi olarak evrene dokunduğuna işaret eder ve fiziksel yasalarını, temel sabitlerini, ilk koşullarını kasıtlı olarak seçtiğini ve böylece evrenin karmaşık bir yaşama izin verdiğinizi savunur. Bilimsel olarak beslenmeye de çalışır. İlk neden argümanı, kelam kozmolojik. İlk neden, Tanrı nedensizlerin nedenidir ve her nedenin arkasında Tanrı'nın olduğunu savunur. Mutlak olarak her şey kendisinden önce gelen bir şeyin sonucudur der. Yani ilk nedenin bahsettiği bu ilk neden, Tanrı'dır. Evren var olabiliyor ise bir sebebi vardır fakat Tanrı'nın bir nedeni yoktur çünkü Tanrı dışında her şeyin bir nedene sahip olduğunu söylerler. Ontolojik argüman. Önsel bir bilgidir. A priori argüman. Tanrı'nın varoluşunun zorunluluğunu söylerler. Tanrı, tanımı tahayyül edilebilecek en üstün varlıktır ve bu Tanrı'nın varlığına bir delil olarak gösterilir. Kısaca ontolojik argüman bize şunu demek istiyor diyebiliriz, Tanrı tanımını düşünebiliyorsak, o kesinlikle vardır. Ben Tanrı'yı düşündüğüm için Tanrı var oluyor değil. Tanrı var olduğu için ben Tanrı'yı düşünebiliyorum. Descartes. Kumar argümanı. Blaise Pascal'ın çılgın argümanıdır. İlk öncelikle bu argüman, Tanrı'nın varlığı kişi için az çok açık bir seçenek ise ve inançsızsanız kumar sizi dikkate alıyor, Tanrı'nın yokluğuna ikna olanları değil.
Bu argüman Tanrı'yı ispatlamaktansa akıllı bir kumar oynamaya davet ediyor. Kumarbaz argümanı, yapılacak en uygun hareketin, kaybetme şansını en asgari düzeyde tutarak en büyük ödülü kazanma şansını hedeflemek olduğunu söyler. Bu argümana göre bunu yapmanın en mantıklı yolu, Tanrı'ya inanmaktır. Eğer Tanrı'nın varlığına dair bahse girer ve kazanırsak, Tanrı var ise, en büyük ödülü almış oluyoruz, yani cenneti, ebedi yaşamı. Fakat bu ihtimal ile bahse girip kaybetmemiz halinde Tanrı'nın olmadığı gerçeği ile yüzleşmek, bahsi kazanmamız durumunda elde edeceğimiz edebi yaşama kıyasla ödenmesi gereken çok küçük bir bedeldir. Bazı dünyevi hazlardan uzak kalabilir, zamanımızı boşa ibadet ederek geçirebiliriz. Eğer kazanırsak ise dünyevi hazlardan arınmak bizi edebi yaşama daha iyi bir yoldan götürür ve ibadet ettiğimiz zamanı ilahi bir ceza korkusu olmadan geçiririz. Bu durumda Pascal, kazanımlarımızın en üst seviyede ve olası kayıplarımızın da en asgari seviyede olmasını istiyorsak Tanrı'nın varoluşuna inanmamız gerektiğini söyler. Bu videoda Tanrı'nın varlığına dair ortaya atılmış argümanlardan bahsettik. Bu videonun ikinci kısmı olan Tanrı'nın varlığını savunan argümanlara karşı geliştirilmiş eleştiriler olacak. Beklemede kalın. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.